Selamlar selamlar, bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Yine espor konuşacağız, P U B G Mobile konuşacağız, Valorant konuşacağız, farklı esporlardan bahsedeceğiz. Ben gtrst, yanımda sevgili Scott sizlerle beraberiz. Scott'cığım hoş geldin. Keyifler nasıl, nasılsın?
Keyifler çok iyi hocam. Yeni kameramızla, burada şeffaf yayıncılık var. Gtrst daha az önce, videodan beş dakika önce kamerayı kendi elleriyle getirdi. Kaliteli bir içeriğin içerisindeyim artık. Keyfim de çok yerinde, P M N C var vesaire. Sende nasıl keyifler?
Abi keyifler bende de yerinde de yani şöyle bir şey söylemeden geçemeyeceğim. Scott yine ev ve yer değiştirdi. Artık ben delirmek üzereyim. Hani böyle şey gibi de değil mesela, iki mekan arasında geçiş yapıyor değil. Her seferinde farklı yerde. Bu sefer de komple ev taşıdı. Kamerasını götürdüm. Kamera tabii ki hiç problem değil yani. Seve seve ama böyle maceraların içinde yine bölüm çekmeye çalışıyoruz ya.
Buradan daha Bartın'a gideceğim. Bak daha hiç orayı görmedim. Yok, bir iki videoda Bartın'ı gördüler muhtemelen. Şimdi bir de buradan oraya gideceğim. Artık Bolu davası bitiyor hocam.
Evet, Bolu davası bitiyor diyelim ve e-spora geçişimizi yapalım mı?
Başlayalım hemen hızlıca.
Hocam bu hafta neler konuşacağız? Hızlı bir özet geçelim istersen, sonrasında kafa karışıklığı olmasın. P M N C'de final takımlarından bahsedeceğiz. Champions'ın playoff'larından bahsedeceğiz. Çünkü artık orada da playoff takımları belli oldu ve finale giden aslında hem P M N C'nin hem de Champions'ın playoff'larından bahsediyor olacağız. Sonrasında da şöyle bir ufaktan partner takımları değerlendireceğiz. İstersen hemen P M N C'nin finaliyle girişimizi yapalım.
Yani hocam ilginç, oldukça ilginç bir turnuva oluyor şu anda. Vallahi ben bunu yayınlarda da söyledim. Açık elemeden gelen turnuvada, yani açık elemeden gelen takımların duvara tosladığı bir dönem içerisinde.
Hı hı.
Neden bunu söylüyorum? Şimdi biliyorsun geçtiğimiz dönemlerde açık elemeden gelen takımlar partnerlik alamayan takımlarla, oyunu sıkıntılı takımlarla karşılaşıyordu. Ama şu anda bu lobide The Wolf'u transfer etmiş ve geçen bölümde söylediğimiz gibi gerçekten bir Exodia oluşturmuş Regnum Carya Esports'a aynı zamanda yine çok tecrübeli bir takım Bushido Wildcats Nexua'ya karşı bir mücadele vermek zorundalar. Hani sen zaten açık elemeden çıkmışsın onca takım arasında, evet zorlu bir yoldaydın ama bir de lobinin kendi zorluğu var.
Aynen.
Bir de güvenli alanlar, uçaklar mahvetti karşılaşmaları. Ya bunu çok açık söyleyeceğim. Kraterin içinde bak, kraterin tam ortasında maç bitti. Dağlarında bitti. Çumacın, Çuma'nın güneylerinde bitti. Kuzeyden inanılmaz kuzey uçaklar geçti. Sosnovka'da iki tane üst üste maç bitti. Yani o kadar çok zorlayıcı parametre vardı ki takımlar için. Şurada açık elemeden gelip özellikle bir de daha önce ismini duymadığımız oyunculardan kurulu kadroları tebrik ediyorum canı gönülden. Şimdi mesela Barsay'da açık elemeden geldi ama içerisinde eski ve e, gerçekten sektörde tanıdığımız oyuncuları barındıran bir kadro.
Bildiğimiz oyunculardan oluşuyor aslında, aynen.
Aynen öyle. Hani onları çok böyle açık eleme açık eleme takımı olarak nitelendirmek istemiyorum.
Sıfır isimler değil yani.
Mesela Deep güzel bir oyun ortaya koydu. Tornado geçen sene biliyorsun E S A Arena'da yaptığımız Yükselen Yıldızlar'da da çok çok iyi bir performans sergilemişti.
Evet.
Yine onu buralarda görmeye devam ediyor. Finallere geçeceğiz. Zaten ekrandaydı. E, değerli izleyenlerimiz görmüştür takımları. Kıyasıya bir mücadele olacak ve yedi takım Partnerlerin onları beklediği P M S L'e çıkmaya hak kazanacak. Şimdiden hepsine kolay gelsin diyorum. Çünkü güvenli alanlar, oyun algoritması hiçbirine acımıyor. on sekiz maç, İnşallah en çok hak eden yedi takım P M S L'e kalır.
on sekiz maç da sert oluyor bu arada ya. Onu söyleyelim yani bazen böyle hani yirmi küsürlerde bile alana çok baktığı oluyor. on sekiz maçta ne yaşanacak ben şahsen merak içerisindeyim. Kesinlikle kolay olmayacak. Sen zaten yeterince özet geçtin. O yüzden ben de uzatıp uzatıp durmayacağım. Ama e, şunu da söyleyelim. Bence az önce söylediğin konuya tekrar bir dönmek istiyorum. Buradan yeni çıkan takımların bir noktada işte bu bahsettiğin güçlü ekiplerle aslında çarpışabileceği bir arena gerekiyor. O yüzden bu tip turnuvalarda kendilerini gösterme fırsatının yanında bence oyuncular çok fazla e, seviye atlıyorlar. Yani çünkü şey başka bir mevzu abi. Alt seviye takımlardan oluşan on altı takımlık, yirmi takımlık, yirmi dört takımlık turnuvalarda oynadığında oranın kralı çok rahat olabiliyorsun. Ama orası aslında belki işte ikinci lig diyebileceğimiz bir lig konumunda.
Tabii.
E, buralardan partnerlerin arasına gitmek çok kıymetli olacaktır değil mi? Champions'a geçişimi yapayım mı?
Buyur hocam.
Hemen neler oldu şöyle bir özet geçelim. Zaten bazı takımlar finale çıkmayı garantilemişlerdi. Playoff'lara kalmayı garantilemişlerdi. Paper Rex, Fnatic, N R G ve Team Heretics birinci olarak gruplardan çıkıyor. Bu takımlar iki mücadelelerini de kazandılar ve direkt olarak birinci seed'den gittiler. Onlar için çok önemli. Kendi gruplarının ikincisiyle eşleşemiyorlar. Diğer gruplardan ikinci bir takımla eşleşiyor olacaklardı. Ve bunun yanında çok önemli bir başarı var. Giant X X L G'yi geçti. Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Grubuna baktığımızda Paper Rex var, X L G var, Sentinels var, Giant X var. Ee, zor bir bence gruptan çıktılar ve onlar E M A'yı temsilen geldiler. Bizi eledikten sonra, bizi buraya göndermedikten sonra e, ikinci olarak A grubundan çıkıyorlar. B grubunda yine M I B R çok sağlam bir oyun oynadı bugün E, R R Q'ya karşı. Yani darma duman ettiler. on üç beş, on üç altı, iki tane tık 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 tertemiz harita. Aspas müthiş gidiyor. Takım genel olarak müthiş gidiyor. Finallerde ne yapacaklar ben şahsen heyecanla bekliyorum. Ve ardından da D R X'le G iki çıkmaya hak kazandılar. T bir'i dağıttı G iki. Bu bence çok önemliydi. Ve hemen playoff matchup'larını da şöyle bir vereyim. Burası tabii kritik. Fnatic D R X oynayacak. Ne beklemeliyiz? Bence soru işareti hemen bir kenara bırakıyorum. Ben Fnatic'in orada daha hala favori olduğunu düşünüyorum bu arada Champions'daki formuyla beraber. Ee, bence yeneceklerdir ama abi Paper Rex G iki var. Banger bir seri, acayip bir seri ve benim gözümde en iyisi Team Heretics M I B R'la oynuyor. Team Heretics'in uluslararası turnuva formu her zaman korkulmuştur. Ama bu M I B R'da bir başka gösteriyor. Hala Heretics'i favori görüyorum. Hala çok daha iyi olduklarını düşünüyorum ama M I B R çıkıp yense şu an şaşırmayabilirim. Alt tarafta da N R G Giant X. Vallahi N R G de Giant X isterdi. Giant X de N R G isterdi. Onlar kendi yağlarında kavrulup gidecekler. Ha şöyle bir şey var. Lower bracket var. Lower bracket'a düşüyorsunuz. Gruplardan çıktıktan sonra direkt bir elenme mücadelesi değil. O yüzden tekrar takımlar bir mağlubiyet hakkı aslında kazanmış oldu. Ama büyük finalin adı ne olur dersen yani bu noktada ben Paper Rex'in yine E, üst taraftan çok rahat gelebileceğini düşünüyorum. Alt tarafta da e, Heretics'ine e, en favori takım gibi duruyor ama göreceğiz.
Ya işler çok karışır. O lower bracket'lı sistem, bir de her turnuvanın kendi içerisinde bir hikayesi vardır. Turnuva performansı çok etkiler. Senin dediğin gibi hani Fnatic'in turnuva performansı, M I B R'ın turnuva performansı bayağı belirleyici olacak. Böyle e, lower'a bir anda beklemediğimiz takımların düştüğünü, lower'da erken finallerin olduğunu falan bile görebiliriz.
Şunu söyleyeyim.
İlginç bir süreç bekleyecek.
Ben Lower'dan gelen takımların aslında bayağı avantajlı olduğunu düşünüyorum. Özellikle M I B R'ın falan, Giant X'i mesela. Giant X bence direkt favori orada. Bir de onlar daha fazla maç oynadıkları için sahne tarafında da çok ciddi bir alışkanlık kazanılıyor turnuvalar içinde. Burası çok önemli. Bunu iyi bir avantaja çevirebiliyor olmaları lazım. Yani rakiplerinin analiz fırsatı vardı, onların ısınma fırsatı vardı deyip sözü daha fazla uzatmayayım. İstersen şöyle bir ufaktan partner takımları da hemen özet geçelim. Çünkü ondan da bahsedememiştik. Partnerler açıklanmıştı. Çok şaşırdığımız bir şeyler var mı bilmiyorum.
Hı hı. Yani şöyle şaşırdığımız şey aslında sıralama olarak iyi olan Bushido Wildcats Nextria'nın sosyal medya e, istatistiklerinde çok iyi olamayıp partnerliği kaybetmesi aslında.
Hı hı. Hı hı.
Partner takımlarımız zaten onları ekrana getiririz listesini. Ulfi Esports, İda Esports, Kara Esports, Chaos Black, S iki G, Bra, Fenerbahçe ve Galatasaray oldu. Açıkçası Galatasaray e, yine kağıt üzerinde işte Bushido Wildcats Nextria'ya göre, Regnum Carya Esports'a göre e, bayağı kadro kalitesi olarak belki de kağıt üzerinde aşağıda gözükse de çocuklar çok güzel oyun ortaya koydular.
Hı hı.
Valla ben izlerken mest oldum. Evet, uçup kaçmadılar ama en azından onları biraz daha aşağılarda gören e, insanlara güzel bir mesaj vermiş oldular. Ya aslında onların dışında da çok fazla şaşıracağımız bir şey yok. Zaten biz biliyorsun Fenerbahçe ve Galatasaray'ın klasik bu sosyal medya istatistiğinden dolayı net bir şekilde partnerliği alacağını düşünüyorduk.
Hı hı.
E, o, o şekilde de oldu. Chaos Black mesela, onlar da e, Mezarcı ile beraber birleşmelerinin sonucunda güzel bir istatistik yakaladılar. Hem izlenmeleri hem sosyal medya postları, onlar da e, bir partner takım olarak karşımızda ve onlarda da aslında transferler var. Lider tarafından Rip yedi ve Swash alındı.
Evet.
Rip yedi, Swash, Dokunma ve Rolex dörtlüsüyle yola devam ediyorlar. Yekta takımdan ayrılmıştı. O da zaten şu anda P M N C'de oynamaya devam ediyor şeyle, X S takımıyla. Valla güzel bir P M S L olacak. Benim bu P M S L'den kesinlikle ve kesinlikle beklentim çok çok yüksek. Hem partner takımlarımızdan hem açık eleme, daha doğrusu P M N C'den gelecek takımla beraber. Ee, ben bu sefer P M N C'yi kazanıp, özür dilerim, P M S L'i kazanıp Dünya Şampiyonası'na dört Türk takımını gönderebilme ihtimalimizi yüksek görüyorum. Kapıyı üçten açacağım. Ne olur ne olmaz.
<laughs>
Kayar ama e, yine bu arada P M S L Türkiye'de offline bir şekilde Kompleks Arena'da aynı yerde fırlatmasını yapalım. E, değerli izleyenlerimizi de bekliyoruz. Güzel bir ortam var orada. Bu dönem çok daha iyi etkinliklerle olacağını düşünüyorum. E, bir de ben orada olacağım.
E bir de tabii Scott orada olacak.
Gelin izleyin abi.
Ya aynı mekanda yapmanın belli başlı artıları da eksileri de var. Aynı mekanda olduğunda hem tabii izleyici tarafı alışıyor ediyor falan. Bu e, güzel, hoş.
Ama ilk organizasyonda yapılan birçok hatayı yapmıyorsun. Çok daha farklı aslında hem teknik anlamda hem alanı doldurmak anlamında neler eksik kaldı, neler güzel gitti, nereyi geliştirelim, nereyi belki çıkartalımı görebiliyorsun. O yüzden benim beklentim ilk sezona göre daha yüksek.
Hı hı.
Çünkü yani ilk sezonda da konuşmuştuk seninle. Tankut'ta da belki konuşmuş olabiliriz. Tam olarak hatırlamıyorum. Yani ben çok belli başlı problemler görmüştüm. Onları bu sefer beklemiyorum. Tekrar tekrar dile getirmeyeceğim. Partnerlik tarafında zaten takımların listesini vermiştik. Artık bu ekipler için yol birazcık daha zorlu, birazcık daha uzun. Yani işin bence basit kısmını hallettiler. Bundan sonrası her zaman daha büyük başarılar artık hedeflenmesi gerek anlamına geliyor diyeyim ve yavaş yavaş da bölümün sonuna geleyim mi? Senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mıdır?
Herhangi bir şey yok. Gelecek bölümde P M N C'den P M S L'e çıkmış takımları, Avrupa bölgesi zaten P M C O'larını, e, ve Avrupa serilerini oynattı. Aslında gelecek bölümde hem P M N C'den P M S L'e çıkan takımları hem de P M S L beklentilerimizi konuşacağız. Takipte kalsın değerli izleyiciler.
Takipte kalsınlar. Tabii hemen hatırlatayım, biliyorsunuz M L B B'de ligimiz başlıyor. Red Bull'da da Home Ground başlıyor. Her seferinde söylüyorum. Sosyal medya hesaplarından da oradaki başvuruları ve duyuruları takip edebilirsiniz. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott. Yeni bir gündem bölümünde sizlerle birlikteydik. Bizden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi geceler.
Bir dakika.
Ah, ne oldu?
Beğeni ve abonelik, yorumlar.
Beğeni ve abonelik atıyorsunuz. Unutmuyorsunuz. Herkese iyi geceler.
Yazıyorsunuz.
Günaydın. Bay bay.